Herkese merhabalar. Şimdi sizlerle birlikte bir çantamda neler var videosu çekeceğim. Bir saniye. Evet. Bir programda bir değişiklik oldu. Ben babaannemdeyim yine de ama ödevlerimi annem götürme dedi. Ee, çünkü çok gün gezeceğiz. Yani e, birazdan çıkacağız. Birazdan değil. Bir, bir saat sonra falan çıkacağız. O yüzden şimdiden çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Yine aynı çantamdayım. Hemen başlayalım. Çantam bu şekilde. Bu yani yine bunu zaten. Evet arkadaşlar, yemek yiyip geldim. Yemek yedim. Kusura bakmayın. Hemen devam edelim. Evet. Um, şöyle iki gözden oluşuyor biliyorsunuz. Bir de şurada var. Hemen buradan başlayacağım. İlk olarak Nivea Fruit Shine Cherry. Şöyle bir rengi var, hemen göstereyim. Böyle. <clears throat> Bu şekilde bayağı memnunum bundan. Yanımda almak istedim. Sonra hmm, tester parfümler her zaman tercihim oluyor. Lancome'un Parfum isimli tester parfümünü bugün sürerim diye getirdim yanımda yani. Sonra bugün gelirken sürdüğüm Watsons'ın Magic Lip Balm'ını getirdim. Hep lip balm. Gördüğünüz gibi hiç rujum yok. Ruj kullanmaktan da nefret ederim. Yani nefret etmem. Severim ama şu anki yaşım için uygun bulmuyorum. Neyse. <clears throat> E, kaş fırçam. E, Lancome'un Hypnose Drama adındaki şeyi, maskarası. Bendeki rengi Exifs, Exifs Black. <clears throat> Bendeki deneme boyu. Sonra da Maybelline'in The Colossal Kajal göz kalemini aldım yanımda. Bendeki rengi Matte Dolce Kajal rengi var bende. Bu şekilde burası. Sonra buraya geçiyorum. Kulaklığım klasik kulaklık, yani Philips'in kulaklığı. Um, Rexona'nın Powder isimli kompakt deodorantı mini boy olduğu için yanımda getirdim. Sonra neymiş bir şey. Bir broşür. Herhangi bir broşür. Ve buradan da son olarak çıkan şey de kirpik kıvırıcımı yanımda getirdim. <clears throat> Bu şekilde. Hmm, benim çantam bu şekilde yani. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu hemen yükleyeceğim. Kısa çektim. Ee, umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.